Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tam ölçülü bütün detaylarıyla bir ekler tarifi vereceğim. Videomda pataşu hamuru ve pastacı kremasının da yapımlarını bütün püf noktalarıyla ve bütün detaylarıyla göstereceğim sizlere. Senelerdir yaptığım tam ölçülü bir ekler tarifidir. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Dilerseniz şimdi yapımına geçelim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Öncelikle pastacı kreması tarifimle başlayacağım. 2,5 su bardağı sütü tencereme alıp kaynamaya bıraktım. Ve bir kenarda da 2 yumurta ve 1 su bardağı şekeri iyice karıştırıyorum. Ardından üzerine yarım su bardağı nişasta ilave ediyorum ve hiçbir topak kalmayacak şekilde iyice karıştırıyorum. Burada öncelikle şeker ve yumurtayı karıştırıp ardından nişastayı ilave etmemin sebebi ise eğer nişasta, şeker ve yumurtayı üçünü bir ilave edip karıştırırsanız o zaman nişasta içerisinde topak topak kalabiliyor. Bu yüzden öncelikle yumurta ve şekerimi homojen bir kıvama gelene kadar karıştırıp ardından nişasta ilavesi yaparak karıştırıyorum. Yumurta, şeker ve nişastayı homojen bir kıvama gelene kadar karıştırdıktan sonra üzerlerine kaynayan sütümden azar azar kepçeyle alarak ilave ediyorum. Bu aşamada sütümü ağır ağır ilave ediyorum ve karışımımı da sürekli karıştırıyorum. Eğer hızlı bir şekilde ilave ederseniz yumurtalarınız kesilebilir ve kremanız da yumurta kokabilir. Bu yüzden ağır ağır karışımımı da sürekli karıştırarak bütün sütümü ilave ediyorum. Bütün sütü yumurtalı karışımıma ekledikten sonra tekrardan tencereme alıyorum ve sürekli karıştırarak kaynamaya bırakıyorum. Kremam kaynamaya başladıktan sonra birkaç dakika daha kaynatıp ocağımın altını kapatıyorum ve üzerine 1 yemek kaşığı tereyağı ve 1 paket de vanilin ilavesi yapıp karıştırıyorum. Kremamı ocaktan aldıktan sonra yayvan bir kabın içerisine aktararak yayıyorum. Burada yayvan bir kap kullanmamın sebebi ise eğer bu şekilde geniş bir kaba aktararak kremanızı soğutursanız soğutma süresini kısaltmış olursunuz. Kremam soğurken üzerinin kabuk bağlamaması için hiçbir yerinden hava almayacak şekilde üzerine streç kapatıyorum. Ardından kremamı buzdolabına kaldırıp 3-4 saat kadar iyice soğuyana kadar bekleteceğim. Eğer bu aşamada soğutma aşamasını kısa tutarsanız ve kremanız iyice soğumadan çırpıp kullanmaya kalkarsanız kıvamı tam oturmayıp cıvık kalacağı için eklerinizin içerisinden akacaktır. Bu yüzden bu soğutma aşamasında aceleci davranmayalım ve iyice soğumasını bekleyelim. Ve kremam iyice soğuduktan sonra karıştırma kabıma alıp mikserimin yüksek devrinde 3-4 dakika kadar çırpıyorum. Ardından üzerine yarım su bardağı kadar sıvı krema ilavesi yapıp 3-4 dakika kadar daha çırpıyorum. Ve kremam hazır. Pastacı kremam hazır. Şimdi de hamurunu hazırlamaya geçeceğim eklerimin. Ekler hamuruna pataşu hamuru, kısaca şu hamuru da deniliyor. Şimdi şu hamurunu hazırlamaya başlayacağım. Tencereme 100 gram tereyağını alıyorum ve erimeye bırakıyorum. Tereyağım eridikten sonra üzerine 1 su bardağı su ilavesi yapıyorum ve yarımşar çay kaşığı tuz ve şeker ilavesi yapıyorum. Ardından kaynamaya bırakıyorum ve kaynamaya başladıktan sonra üzerine 1 su bardağı un ilavesi yapıyorum. Ve bu aşamadan sonra hamurumu hiç durmadan sürekli karıştırıyorum. Eğer bu aşamada karıştırmayı keserseniz veya yavaş kalırsanız unlar içerisinde topak topak kalacaktır. Bu yüzden bu karıştırma aşaması çok önemli. Unu ilave ettikten sonra karıştırmayı kesinlikle bırakmayalım ve kaşığımızın arkasıyla da ezerek topaklanmasını önleyelim. Unu ilk ilave ettiğinizde sanki topaklanmış ve kıvamı açılmayacakmış gibi gelebilir size. Fakat bu durum gözünüzü korkutmasın. Dediğim gibi sürekli karıştırarak ve kaşığınızın da arkasıyla ezerek eğer hamurunuzu pişirirseniz içerisinde hiçbir topaklanma kalmayacaktır. Unumun kokusu çıkana kadar iyice pişireceğim hamurumu. Bu aşamayı kısa tutmayın. Eğer hamurunuzu iyice pişirmezseniz o zaman pataşu hamurlarınız un kokabilir. Hamurumuz sarımtırak bir renk alana kadar sürekli karıştıra karıştıra pişirelim. Ayrıca hamurunuzu teflon veya granit tencere yerine çelik tencerede kavurmanızı da tavsiye ederim. Çünkü burada hamurunuzun olmuşluğunu anlayabilmeniz için vereceğim bir püf nokta da görmüş olduğunuz gibi tenceremin tabanına un yapışmaya ve bir katman oluşturmaya başladı. Ve bu katman oluştuğunda hamurunuz da olmaya başladı demektir. Ne zaman ki tencerenizin tabanında bu şekilde bir un tabakası oluşmaya başladı, o zaman hamurunuz da pişme aşamasını tamamlamaya başladı demektir. Buradan anlayabilirsiniz. Bu yüzden pataşu hamurlarınızı çelik tencerede pişirmenizi tavsiye ederim. Pataşu hamurum piştikten sonra karıştırma kabıma aktarıyorum Ve mikserimle hamurumun sıcağı çıkana kadar birkaç dakika karıştırıyorum. Eğer hamurun ilk sıcağı çıkmadan yumurtaları ilave etmeye başlarsanız hamurunuz yumurta kokacaktır. Hamurumu soğuttuktan sonra artık üzerine teker teker yumurtalarımı ilave edeceğim. Eğer yumurtaların hepsini bir anda ilave ederseniz o zaman yumurtaları hamura yedirmede zorlanabilirsiniz. Bu yüzden hamura yumurtaları teker teker ilave edip bir yumurtayı hamura yedirdikten sonra diğer yumurtayı ilave ederek ağır ağır çırpmanız sizin yumurtaları hamura yedirmenizi kolaylaştıracaktır. Burada yumurta miktarı da yumurtalarınızın büyüklüğüne göre değişiklik gösterecektir. Net bir miktar veremeyeceğim burada sizlere. Mesela ben bugün orta boy yumurta kullandığım için 3,5 tane yumurta kullanmam yeterli geldi. 3 tane yumurta az geldi. 4 tane yumurta da fazla gelip hamurumun kıvamını fazlasıyla cıvıklaştıracaktı. O yüzden 3 yumurtadan sonra bir yumurtanın da yarısını ilave ettim. Ve genellikle de bu ölçülerde bir hamur yaptığınız zaman 3 ile 4 arası yumurta yeterli geliyor. Daha büyük yumurta kullanırsanız 3 tane yumurta da yeterli geliyor. Veya yumurtalarınız daha da küçükse orta boydan 4'e kadar yumurta da kullanmanız gerekebilir. Ben şimdi sizlere hamurun olması gereken kıvamı göstereceğim. Ve sizler de yumurta ilavesi yaptıkça ara ara hamurunuzun kıvamını kontrol edin ve birazdan göstereceğim kıvama geldikten sonra yumurta ilavesi yapmayı bırakın. Pataşu hamurunun olmuş kıvamının haline karga burnu denilir. Pastacılıkta bu kıvam karga burnu olarak geçiyor. Mikserinizin ucuna hamurdan alıp havaya kaldırdığınız zaman ucunu bu şekilde ucuna doğru sivrileşen bir üçgen şekil oluşturuyorsa ve akmadan duruyorsa o zaman pataşu hamurunuzun kıvamı oldu demektir. Bu kıvam karga burnunu andırdığı için pastacılıkta da bu kıvama karga burnu deniliyor. Bu şekilde akmadan mikserinizin ucunda sivrileşen bir üçgen şekli oluşturuyorsa eğer hamurunuz, o zaman pataşu hamurunuz oldu demektir. Buradan anlayabilirsiniz. Eğer bu şekilde durmuyorsa ve mikserinizin ağzından akıyorsa da kıvamı olması gerekenden cıvık oldu demektir. Yani fazla yumurta kullandığınız anlamına gelir. Eğer aşağı doğru sivrileşen karga burnu dediğimiz şekilde durmuyorsa ve daha katı bir halde duruyorsa da mikserinizin ağzında, o zaman daha istenilen kıvama pataşu hamurlarınız gelmedi demektir. Ve biraz daha yumurta ilavesi yapmanız gerektiği anlamına gelir. Pataşu hamurlarımı bir sıkma torbasının içerisine alarak bu şekilde sıkacağım. Ve gördüğünüz gibi 808 numaralı duy kullandım. Burada sadece sıkma torbanızın ucunu kesip bu şekilde de sıkabilirsiniz.
Ben daha düzgün bir şekil oluşması için duy kullanmayı tercih ettim. Şimdi artık pataşu hamurumu sıkacağım ve bu sıkma aşamasında da birkaç önemli püf noktadan bahsetmek istiyorum sizlere. Bu sıkma aşamasını tek seferde yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani biraz sıkıp duyun ucunu kaldırıp tekrardan sıkmaya devam etmek yanlıştır arkadaşlar. Yani üzerinde kat kat çıkan bir katmanın bulunmaması gerekiyor pataşu hamurlarının üzerinde. En büyük yapılan yanlışlardan bir tanesi budur sıkma aşamasında. Çünkü eğer bu şekilde kat kat çıkan bir katman oluşturursanız pataşu hamurlarınızda, o zaman pişme aşamasında hamurlarınız içerisini tam olarak boşaltmayacaktır. Tam olarak kabarmayacak ve içi dolu kalacaktır hamurlarınızın. Fakat tabii ki de biz bunu istemiyoruz. İçerisindeki hava boşalsın ve hamurlar güzel bir şekilde kabarsın ki bizler de içerisini kremayla doldurabilelim. Bu yüzden sıkma aşamasında sıkma torbamızın ucunu kaldırmadan tek seferde bir sıkım yapmamız gerekiyor. Ve hamurlarımı sıkarken de kabaracağını hesaba katarak aralarında boşluklar bırakarak sıkıyorum. Ben büyük ekler yapmak istediğim için biraz büyük ve kalın sıktım hamurlarımı. Bu aşamada hamurlarınızın piştikten sonra bu sıktığınız ana göre 2-3 katı kabaracağını unutmayın. Bu yüzden buna göre bir kalınlıkta ve uzunlukta sıkmaya çalışın. Dediğim gibi ben büyük ekler yapmak istediğim için porsiyonları büyük tuttum. Biraz kalın ve uzun sıktım. Ve porsiyonlarımı büyük tuttuğum için de 19 adet ekler elde ettim. Bu sayı sıktığınız hamurların büyüklüğüne göre değişiklik gösterecektir. Eğer daha küçük sıkarsanız 30 adede kadar ekler de elde edebilirsiniz bu ölçüden. Ve hamurlarımın sıkma aşamasını tamamladıktan sonra kenarlarındaki bozuklukları düzelteceğim. Eğer bu bozuklukları düzeltmezseniz pişme aşamasında bozuk bir şekilde kabarabiliyor çünkü. Suyun içerisine biraz sıvı yağ ilavesi yaptım. Ardından parmağımla alıp bozuk kısımları bu şekilde düzeltiyorum. Ve üzerlerine de birazcık bu su ve sıvı yağ karışımından çok fazla hamurumu söndürmeden ve yassılaştırmadan hafif hafif sürüyorum. Bu düzleme aşamasını sadece suyla da yapabilirsiniz. Fakat ben suyun içerisine biraz sıvı yağ ilavesi yapıp bu şekilde yapıyorum. Eğer biraz da yağ ilavesi yaparsanız o zaman pataşu hamurlarınızın üzeri daha çıtır oluyor. Ve hamurlarımı önceden ısıtılmış 170 derece fırında yaklaşık 35 dakika pişiriyorum. Bu süre fırından fırına değişiklik gösterebilir. Kontrollü bir şekilde üzerleri hafif Renk alana kadar pataşu hamurlarımızı pişirelim. Hamurumuzu pişirirken de ilk 20 dakika fırını kesinlikle açmayalım. Çünkü bu pataşu hamurlarınızın sönmesine sebep olabilir. Ve şimdi de sizlere hamurunuzun piştikten sonra olmuşluğunu anlamanız için iki tane püf nokta göstereceğim. Eğer bu iki noktada oluyorsa gerçekten çok güzel bir pataşu hamuru yapmışsınız demektir. Öncelikle hamurunuzun üzerine bıçağınızla hafif hafif vurduğunuz zaman içine doğru göçmüyor ve tok bir ses çıkarıyorsa o zaman iyi bir hamur yapmış olduğunuzu anlamanın ilk aşamasını geçmişsiniz demektir. İkincisini ise hamurunuzun arasını kesip baktığınız zaman anlayabilirsiniz. Eğer hamurunuzun arasını kesip baktığınız zaman bu şekilde göz göz olup içerisini tamamen boşaltmışsa o zaman iyi bir pataşu hamuru yapmışsınız demektir. Ve hamurlarımı ortadan kestikten sonra içlerini pastacı kremamdan sıkarak dolduruyorum. Ardından üzerlerine kapaklarını da kapatıyorum. Ve son olarak üzerlerini çikolatalı sosa bulayacağım. Normalde pastanelerde gördüğümüz eklerin üzerine sadece çikolatayı benmari usulü eritip üzerini çikolataya batırıyorlar ve bu şekilde tamamlıyorlar. Fakat ben birazcık daha yoğun ve nemli bir çikolata katmanı istediğim için eklerimin üzerinde birazcık da krema ilavesi yaptım ve bir ganaj oluşturdum. Oluşturduğum bu ganajın miktarı da 1'e 2 oranında. 100 gram kremayı ocakta birazcık ısıttım. Kremanın içerisinde eriyebileceği bir sıcaklıkta, çok fazla kaynatmadım. Üzerine de 200 gram çikolata ilavesi yapıp karıştırıyorum ve birazcık soğutuyorum. Bu aşamada eğer ganajınızı sıcağıyla kullanırsanız kıvamı birazcık daha cıvık olduğu için eklerinizin üzerinden akabilir. Bu yüzden akışkanlığını birazcık daha oturtmak için soğutuyorum ganajımı biraz. Ganajımın kıvamı oturup soğuduktan sonra artık eklerimi bu ganajıma batırarak tamamlayacağım. Normalde pastanelerde gördüğümüz eklerde sadece üst kısmını birazcık çikolatalı sosa batırıp çıkarıyorlar. Fakat ben bu konuda pek elini korkak alıştıran birisi değilimdir. Çünkü profiterol ve eklerde lezzeti en tavan yapan şeylerden bir tanesi de üzerinin çikolatalı sosudur. Bu yüzden ben eklerin yarısını, hatta yarıdan bile fazlasını çikolatalı sosumun içerisine batıp çıkarıyorum. Ve bu şekilde yoğun bir çikolata katmanının da eklere çok daha güzel bir lezzet kattığını düşünüyorum. Fakat bu aşamada dediğim gibi pastanelerde yapılan şekilde sadece çikolatanızı içerisine krema ilavesi yapmadan benmari usulü eritip eklerinizin üzerini biraz bu erittiğiniz çikolataya batırıp çıkararak da tamamlayabilirsiniz. Bu kısımsa tamamıyla sizlerin damak tadına kalmış. Bütün eklerimi çikolatalı sosuma buladıktan sonra üzerlerine beyaz çikolata sıkarak son dekorunu veriyorum.
Ve dekoratif kalpli süslemelik drajelerle de eklerimin süslemesini tamamlıyorum. Ve eklerimi son olarak pasta altlıklarımın içerisine yerleştirerek sunumunu tamamlayarak iç dokusunu da sizlere göstereceğim. Bugün sizlere bütün püf noktalarıyla ekler tarifi vermeye çalıştım. Pataşu hamuru ve pastacı kremasında da bütün püf noktaları sizlere en ince ayrıntısına kadar verdim. Daha önce sayfamda profiterol tarifi de vermiştim. Profiterol tarifime de bakmak isterseniz aşağı açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Profiterol ve ekler tarifleri zaten birbirine benzer pastalardır. Sadece pataşu hamurunun sıkma şekli ve üzerinin çikolatalı katmanı değişiklik gösteriyor. Ve bu iki tarifim de senelerdir yaptığım tam ölçülü, gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz tariflerimdir. Son olarak sizlere eklerimin iç dokusunu da göstermek istiyorum. İçi bol kremalı ve dışı da bol çikolata soslu çok güzel bir tam kıvamında ekler tarifi oldu. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir ve denersiniz. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşene dek hoşça kalın.